Olmaz.
Biliyorum.
Durup peki.
Abi olmuş da.
Olmadı mı? Olmaz. Peki.
Hepsi.
Burada bir tane bir soy. Çok
Gerçi sen onun kadar biz annelik yapıyordun da abla.
Koş. Koş koş koş. Düşmeyiz. Sporcuyuz oğlum. Gel gel. Oh. Arapça.
Kapatmamış abisi, kapat ayağını.
Anne. Sen niye gidiyorsun tek başına? Neyse biz koşup yetişiriz. Hadi yolla. Hadi koş. Koş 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 koş. Ay yoruldum. Tamam yürüyelim.
Ne yorulması ya? Daha yeni başladı.
Daha dibine gelmedik. Daha bu kadar beş katı var.
Daha yapamadı abla. Abisi yardım et, şu ayakkabısını yap da.
Dur yapayım.
Yapıştıramadı.
Yap.